Kayıtta mıyız Ahmet'im? Haydi bismillah diyelim. Selamünaleyküm değerli dostlarım. Gazi Fishing'den, Gazi Fishing'in mağazasından Gazi Fishing YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir konumuz var arkadaşlar. Hem kamışlar, makineler ve en önemli konulardan bir tanesi. Yıllardır, yani temiz bir yedi yıldır anlatıyorum. Yine ulaşamadık. Birçok arkadaşımıza bir dostumuz geldi. Dost, isim neydi? Mehmet dostumuza daha yeni ulaştık. Onu kurtardık. İnşallah bu hataya düşen diğer dostlarımızı da kurtarmak için içerikleri beğenelim arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım. Bu bilgilerin hepsi sizlere ücretsiz ulaşıyor. Biz geçmiş yıllarda bu serüvene başlarken başka bir işimiz vardı. Başka bir mesleğimiz vardı. Gün oldu, devran döndü. Bu bizim işimiz, mesleğimiz oldu. Ama buradaki bilgiler sizin için faydalı bilgiler. İlla bizden alışveriş yapmak zorunda değilsiniz. Ama bu videoyu izlediğiniz zaman bu bilgilerden nasipleneceksiniz. Daha fazla dostumuz da nasiplensin istiyorsanız beğenelim, paylaşalım, destek olalım. Abilerim nereden geldi? Pendik'ten geldi. Sen dostum?
Zeytinburnu.
Zeytinburnu'ndan geldi. Recep abim Bayrampaşa'dan geldi. Ali Gazi Osman Paşa'dan geldi. Hem güzel İstanbul'un hem de güzel Türkiye'min dört bir yanından dostlarımız geliyor. Yurt dışından gelenler var. Hepinizin ayağına sağlık. Buraya geldiğiniz zaman bakın bu videolar çekiliyor diye değil. Biz her gelen müşteriye video çeksek zaten YouTube'un şeyi kaldırmaz. Hafızası yani o kadar işimizi düzgün yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah bir gün gelirseniz siz de bundan faydalanırsınız. Arkadaşlar şok ipi uygulaması. Bakın spin atacak avcılığında abiler spinde, L R F'de, shore jig'de veya tekne avlarında, yine jig avlarında bir florokarbon lider kullanılır. Bunun asıl görevi balık ipi görmesin. Birinci kural bu. Yani ipimizi görmesin, önde bir şeffaf bir misina olsun. Bu birincisi. İkincisi büyük bir balık vurduğu zaman esneme olsun, darbeyi emsin, mukavemet kazandırsın, kurtarsın diye. Üçüncüsü yine düğüm mukavemeti. Şöyle ki makinamızda sıfır on üç sıfır on altı gibi ince ipler oluyor spinde mesela. Bu ipi direkt klipse bağladığınız zaman bu düğümün çok fazla bir mukavemeti olmuyor. Oradan böyle sıfır otuz sıfır otuz beşe geçtiğiniz zaman öndeki düğümün de bir mukavemeti oluyor. Buradan da faydalanıyorsunuz. Diğer bir husus da bir levrek yakalayacaksın. Levrek sağa sola gitti, bir taşa gitti, bir kayaya ipi sürttüğü zaman direkt kopartır mesela. Ama florokarbon sürtünmeye karşı da dayanıklıdır. Ondan da kurtarır sizi. Amacı odur. Ama surfcasting avcılığında, yani bizim kurşun arkasında yapmış olduğumuz şok ipinin, liderin tek bir görevi vardır. O da atmış olduğumuz ağır gramaj kurşunları atabilmek. Yani bunu şöyle bir özetleyeceğiz. Ahmet'im yaklaş sana zahmet. Bak burada şimdi bir makinamız var. Öndeki ipimiz turuncu renkte. Ben bununla atış yapacağım şu an.
Atış pozisyonuna geldim. Parmağımı aldım. Şu an parmağımda ne var? Kalın bir ip var. Bununla iki yüz elli gram da olsa ben bu kalın iple bunu atabilirim. Bunun mantığı budur. Ama ne oluyor şimdi arkadaşlar? Siz buna spindeki gibi otuz santim bir lider yaptınız. Bunun altındaki ip, şöyle göstereyim. Bunun altında şöyle bir on metredir bu arada, biz biraz fazla yapıyoruz. Bakın. Altındaki ip geldik mi bu arada? Evet, şöyle. Rüzgar, nerede benim çırak? Abi bir gel çırak, bu tarafa gel Rüzgar. Şunu bir tut aslanım. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereceğim. Burada geçiş inceden kalına doğru.
İki ip de turuncu oldu o yüzden.
Düğümü arıyorum şu an. Evet. Birleşim noktasında bakın arkadaşlar, şurada netleme yapıyor mu? Bu sağdaki makinedeki ana ipimiz oldukça ince. Şu dünyanın en iyi ipi olsa bile bu incelikteki bir ip iki yüz iki yüz elli gramı bu şekilde sert kamışlarla attığınız zaman kopar. Dayanma şansı yok. Dünyanın en iyi ipi olsun. Dayanmaz. Ama ne yapıyoruz? Öne bir geçiş yaptık. Bunu da neden yapıyoruz? sıfır yirmi üç olabilir, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Bunu da niçin söylüyorum? Bazı ipler var mesela yirmi üç diye alıyorsunuz yirmi altı çıkıyor. yirmi altı diye alıyorsunuz yirmi üç çıkıyor. İpin kalitesine göre değişiyor. Misal şu an bu yirmi altı arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim. Şimdi buradaki olay da şu. Bunu en az iki kamış boyu yapmanız lazım. Biz ortalama on metre yapıyoruz. Bakın şöyle yapalım. Sardık, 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 sardık. Birçok arkadaşın yaptığı hata da bu zaten. Bakın şok ipini yapıyorlar ama bu noktayı kaçırıyorlar. Şimdi bakın burada bir şok ipi var. Burada da makinamızın ana ipi var. Biz makinamızdaki ipi tamamen bundan sarsak ne olur biliyor musunuz? Bu suyu emer. Suyu emdiği zaman çok ciddi bir ağırlık olur. Havada atış yaptığın zaman minimum yüzde yirmi beş otuz mesafen düşer. Bak minimum düşer. Havada atarsın, rüzgar olduğu zaman bu hacmi oldukça büyük olduğu için balon yapar. Suyun içine girdiği zaman orada bir akıntı var. Akıntıya çok fazla kapılır. Yani ince bir iple atıyorum kırk saniyede dibi bulacakken sen kalın bir iple bir dakikada, bir buçuk dakikada dibi bulamazsın. Çünkü akıntı yüzeyden alır götürür. Yani böyle bir olayı var. Şimdi mesela arkadaşlar şoku yapıyorlar. Şok şu an burada mesela bu şekilde atış yapıyorlar. Bakın şurada. Bu yine patlar.
Yani bu patlar. Bunun patlamaması için şunu yapmanız lazım arkadaşlar. Şu şok ipinin kafada en az bir dört beş tur sarılı olması lazım. Misal bakın biz bunu fazla yaptık. Şu ipin çok ciddi bir boşluğu var. Yani yaklaşık nasıl diyeyim size? Herhalde bir dört beş metre fazlalık var. Ama bunu niçin yapıyoruz? Neden fazla yapıyoruz? Bu parçalı kamışlarda, ver bakayım onu Rüzgar. Sürekli şu ipi kesiyoruz. Kestikçe bu kısalıyor. Yani kısaldıkça alttaki pay azalmasın diye bunu yapıyoruz. Yani on metre bu iş için idealdir. Kese kese yedi metreye sekiz metreye düşürebilirsiniz. Spin'de kullanacağınız spindeki Shock Leader florokarbondan maksimum kırk elli santim oluyor. Düğümü ne kadar iyi yaparsanız, hangi düğümden yaparsanız yapın, çıkış anında fincanlara değdiği için atışta mesafeyi düşürüyor. Bazen çarpmanın etkisiyle birlikte kopabiliyor. O yüzden spin atacak avında yapmış olduğunuz lider de arkadaşlar şu payda oluyor bakın. Ahmet şurayı gösterir misin? Bakın şu payda oluyor. Belki biraz daha fazla. Onu da attığınız düğüm de şurada oluyor. Dışarıda oluyor. Ve fincanlardan geçerken şeye sürtmüyor. Fincanlara sürtmüyor. Ama biz ipe ipten yaptığımız için bu düğümde herhangi bir sorun yok. Surfcasting'de bu sorunu yaşamıyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bu birinci konumuzdu. En önemli konulardan bir tanesi ve şokun şöyle de bir güzelliği var. Senin şimdi bir tane ipin var. Dibe takıldı. Takıldığı zaman, çektiğin zaman ya öndeki klipsten kopacak ya da şok ipinden kopacak. Ana ipine hiçbir zarar vermeyecek. Ama ana ipine böyle normal direkt sardığın zaman belki elli metreden, belki yüz metreden kopabilir. Yani ipin de ziyan olur. Böylelikle arkadaşlar ana ipiniz hiç ziyan olmuyor. Diğer bir husus da mesela ince bir ipiniz var diyelim, ince ip dipteki midyelere falan sürttüğü zaman çabuk aşınıyor. Ve atışta anında kopuyor. Bu öndeki lider onu da çözmüş oluyor. Yani bunun bu güzelliği var arkadaşlar. Üç parça kamış kullanıyoruz. Bu arada hazır bir reklam gireyim. Dükkanla ilgili bir dükkan şey yapayım. Nasip oldu arkadaşlar. Dediğim gibi bir mağaza açtık. Bu mağazada yer alan ürünlerin yüzde doksan dokuzu hatta belki de yüzde yüzü ithal ürünler ya da distribütör firmalardan aldığımız ürünler. Misal bu kamışlar. Yarın bir gün bu kamışlar değişebilir. Yani green surf olmaz, blue surf olur, Bosporus olmaz, fosforus olur, bir şey olur. Önemli olan bu bilgidir. Bu bilgi kalıcıdır. yedi yıl önce de bu bilgi vardı. Şimdi de var. yedi yıl önce olan kamışlar şu an yok mesela. yedi yıl önce efsane diye satılan Kamışlar şu an kestane gibi çizilip atılıyor. Yarın bir gün belki bunlar da atılacak. Çünkü insanlar öğreniyor, insanlar değişiyor. İnsanlar bu videolar sayesinde bilinçleniyor. Artık ne alacağını biliyor. Şimdi bunlar günümüz şartlarında hem ekonomik hem de performans veren ürünler. Yarın bunların yerine daha ileri gelebilir arkadaşlar. Şu an bunlar kral. Yani Boğaz'ın fiyat performansı bunlar ama yarın bir gün bunlar değişebilir. O yüzden sizlerden ricam, iki yıl sonra, üç yıl sonra bu videoları izlediğiniz zaman bu videolardaki ürünlere takılıp kalmayın. Bilgiye takılıp kalın, bilgi yine lazım olacak ama kamışlara takılmayın, malzemelere takılmayın arkadaşlar. Hazır yeri gelmişken şey yapalım. İçeriden bir tane makas getir Rüzgar. Burada iki tane dostumuza Zeytinburnu'ndan, ismini unuttum ama Zeytinburnu'ndan gelen dostumuz diyeyim. Dostumuz şimdi ne kadar oldu buna başlayalı?
altı ay falan.
altı ay oldu. altı ayda ekipman değiştirme ihtiyacı duydu arkadaşlar. Bunun sebebi de şu. Aldığı malzemeler arkadaşlar boğaza uygun değil. Biz şimdi sürekli videolar izliyoruz. Farklı farklı şehirlerde çok büyük balıklar çıkartıyorlar. Dev kofanalar çıkartıyorlar.
Evet.
Granyözler, levrekler. Bakın bunlar e, yani kimseyi küçümsemek istemiyorum. Balıkçılık için çok güzel şeyler ama insan e, performansı açısından boğaz çok zor bir yer. Bizde o balıklar yok. Onların bizde küçükleri var.
Evet.
Ama nedir? Bizde saha şartları çok zor. Normalde bu surf casting kamışları dünyanın neresine giderseniz gidin. Aynı şu an Ahmet tripodu çeker misin? Yemi takarsın ucuna. Bir plaja gidersin ya da bir atıyorum İzmir'de Kordon'a bir yere gidersin. Yemini takarsın, kurşunu takarsın, atarsın. Beklersin, boşluğunu alırsın. Ucuna bir fosfor takarsın, bir alarm takarsın.
Bekle.
Balık vurana kadar beklersin. Yarım saat balık vurmadı mı çıkartırsın, bir yemini temizlersin, tazelersin.
Tekrar.
Ama bizim İstanbul Boğazı'nda olay öyle değil. Biz Boğaz çok derin bir yer olduğu için, çok akıntılı bir yer olduğu için sürekli atçek yapıyoruz. O yüzden kullanacağımız kamışların, kullanacağımız makinelerin buna uygun olması gerekiyor. Ben sörf makineler konusunda defalarca uyarıda bulundum. Sizleri kandırmanın, özellikle de yeni başlayanları kandırmanın en kolay yolu şudur. Sörf tipi bir makine al, bununla daha uzağa atarsın. Bu çok kolay. İnsanların duymak istediği şey bu. Çünkü neden? Sen acemisin. Sen gittiğin zaman yakına atıyorsun. Halbuki bunun makineyle bir alakası yok. Sen acemisin.
Evet.
O yüzden ilk başta sörf makine evet güzeldir. Ama sörf makine almak için çok ciddi paralar ödemeniz lazım. Ancak o zaman işinize yarar. Böyle üç bin liraya, beş bin liraya alacağınız geniş konik kafalı sörf makineler Boğaz'da cortlar.
İş görüyor.
Yani biraz şey olacak ama cortlar. O yüzden ne diyorum? Jig tipi makineler alacaksınız. Neden jig tipi? Jig tipi makineler kıyıdan olmasa da tekneden sürekli at çekte kullanılıyor. İndiriyor kaldırıyor, indiriyor kaldırıyor. Sürekli sarım. Ama bizim yemli makineler öyle değil. Yemli makineleri at, bekle, balık vurduğu zaman işte drag gücü, insanların mesela en kolay kandığı yerde. Bu makinenin drag gücü yirmi kilogram. Wow. O ayrı bir şeydir, tork gücü ayrı bir şeydir.
Drag gücü dediğiniz olay arkadaşlar şu öndeki fren kapağıdır. Yani çok bizim için önemli bir şey değildir. yirmi kiloluk bir balık yakalayacaksan önemlidir. Ama at çek yapacaksan sana lazım olan tork gücüdür. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? O yüzden burada buna çok ama çok dikkat edeceksiniz. Birçoğunuz marka soruyor, birçoğunuz model soruyor. Dediğim gibi bugün vereceğimiz bir isim yarın bir gün arkadaşlar belki hiç şey olmayacak. O yüzden siz lütfen rica ediyorum bu marka model konularına takılmayın. Bütçeniz yettiği şekilde boğazda avlanacaksanız jig tipi bir makine alın bütçenize göre. Kamışı da alabiliyorsanız üç parça bir kamış alın. Evet, şimdi gelelim işin şeyine. Abiler çok beklettim sizi de vallahi. Bakın ha bu arada bir ekleme yapayım. Buraya kadar arkadaşlarımız izler mi bilmiyorum ama biz yıllardır bu tarz videoları çektiğimiz için yaptığımız iyilikler üzerimize vazife gibi kalıyor. Ama bu bizim vazifemiz değil arkadaşlar. Biz sadece YouTube için bunları çekiyoruz. Dükkanda biz işletmeciyiz arkadaşlar. Samimiyiz, gerçekten öyleyiz ama işin içine ticaret girdiği zaman samimiyet olmaz arkadaşlar. Bunu da özellikle de belirteyim. Çünkü biz binlerce insanla muhatap oluyoruz. Siz beni mesela dostlarımız videolardan görüyor. Samimi adam geliyor bana asker arkadaşı gibi böyle burada elense çekmeye çalışıyor. Bunlar yani benim çok doğru bulduğum şeyler değil arkadaşlar. Bunu da özellikle burada söylemiş olayım. Şimdi burada bir tane, iki tane kamış var. Dediğim gibi şu an bunlar fiyat performans. Bu kamış geçen sene geldi. Bu zamanlarda geldi. Kolisini açtım. Dışarıda bir baktım. Dedim ki arkadaş bu gerçekten fiyat performans olacak dedik. Ve gerçekten de öyle oldu. Bizi üzmedi, mahcup etmedi. İnşallah kullanıcılarını da mahcup etmemiştir arkadaşlar. Şimdi bakın bu Bosporus, Ruiji Bosporus dört yirmi, yüz iki yüz elli gram. Bu kamış da bu sene geldi. Şimdi olay şöyle. Geçen sene bununla başlayanlar dilerlerse bu sene buna terfi edebilirler. Çünkü fark var arkadaşlar. Ne farkı var? Sertlik farkı var. İlk başta bu öğrenmek için çok yeterli sertliğe ve atış kabiliyetine sahip. Bu iki yüz elli gramı çok rahat atabiliyor. Ama nedir? Aynı kuvveti şuna uyguladığınız zaman şu bir gerçek, bu daha iyi yerlere atıyor. İlk başta öğrenmek, ilk başta kurşun arkasını deneyimlemek için bununla başlarsınız. İşte kendinizi geliştirdikten sonra buna terfi edersiniz. Daha da geliştirdikten sonra yıllar sonra dilerseniz Gamış Red Power gibi şeylere geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu şimdi buna da bir açıklık getireyim. Mesela Şey olarak ben yıllarca birçok kamış kullandım. Ee, yani bu tarz kamışlar da kullandım. Çok üst segment, çok pahalı kamışlar da kullandım. Bu kamışa niye ihtiyaç duydum? Hani bu şey gibidir. Seviye, oyun oynuyorsun. İlk önce bir karakterin var. Çıplak, hiçbir şey yok. Daha böyle eline bir tane şey vermişler. Çakı, tak tak tak. Ormanda hayatta kalmaya çalışıyor. Biz oradan başladık arkadaşlar. Gide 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 belli bir noktaya geldik. Artık bunlar bizi kesmiyor. Çünkü biz bunlarla kendi özel tekniklerimizle atış yaptığımız zaman bizim yüklenme şeklimize göre bize güven vermiyor. Bakın kesinlikle çok iyi ürünler ama düşün yıllarca yüz binlerce atış yapmışsın artık seni şey yapmıyor. Bir yakaladığın bir çizgi var, tamam mı? Bunu normalde yeni başlayan bir insana versen hiçbir şey anlamaz. Hiç kıymetini de bilmez. Hiçbir şey de ifade etmez. Kullanamaz da. Ama nedir? Gerçekten o arayışa giren, ya ben artık yıllardır atıyorum, o korkumu artık şey yapmak istiyorum diyenler için de o da bir tercihtir arkadaşlar. E, Kamış Power'ın da öyle bir özelliği var. Şimdi bunların fiyatlarına gazi fishing nokta com'dan bakabilirsiniz. Videolar altında fiyat vermek doğru değil. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Enflasyon ülkesidir. Geçen sene bu kamış geldiği zaman yani iki bin beş yüz lira civarıydı galiba. Yine uygundu. Şu an üç bin dört yüz lira. Yarın bir gün, bir yıl sonra bu videoyu izlerken kaç para olur Allah bilir. Evet. İlk önce bir şey yap şöyle Ahmet. Çekiyor musun şu kamışın ucunu? Bir kamış alacağınız zaman boğaza bir yerde şu hareketi muhakkak yapın arkadaşlar. Bakın. Bu toplamasıdır. Yani kamış gittikten sonra gelip aynı noktada durması. Bu çok önemli arkadaşlar. Fast aksiyon. Bu da fast aksiyon ama onu kadar değil. Yani şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Arasında da yaklaşık iki bin liralık bir fiyat farkı var. Şimdi işin ilginç bir noktasını söyleyeceğim. Bakın bu bilgiyi ilk kez burada vereceğim sizlere. Kamışlarda aksiyonlar var. İşte low yani düşük, medium, orta, işte fast, extra fast diye. Şimdi mesela buna ne diyelim? Fast diyelim, buna extra fast diyelim, buna da extra extra fast diyelim. İşin olayı şurada başlıyor. Sen şimdi buna iki yüz gram kurşunu verdiğin zaman, kamışı kaldırdığın zaman kamış eğilmeye başlıyor. Orta noktaya doğru. Ve belli bir yük uyguladığın zaman eğiliyor ve kalkış sürati düşük. Yani fast diyeyim. Ve parmağını bırakmada sana biraz şey tanıyor. Şans. Yani parmağını bırakabilirsin. Yavaş hareket ediyor. Biraz daha sertleştiği zaman daha hızlı bir kalkış yapıyor. Çok ani sert bir kalkış yapıyor. Parmağını ona göre ayarlaman lazım. O yüzden acemi bir insan çok ekstra sert bir kamışla başladığı zaman ona kuvvet uyguladığında parmağını bırakma konusunda çok sıkıntı yaşar.
Parmağını da bırakamadığı zaman bir sürü takım kopartır, mesafesi düşer, şey yapar. O yüzden aslında bunun aksiyonu, yani insanların bu kamışı sevmesinin sebebi atışta sağladığı da kolaylıktır. Yani o yüzden bu tarz, yani çok aşırı ekstra sert olmayan kamışlarla, bu arada lambur lumbur kamışlar demiyorum. Yani onları saymıyorum. Sendeki kamış çok <laughs> lambur lumbur bir kamış. Bak şimdi bunun da bir Ahmet şeyini yapayım. Çekiyor mu ön tarafı? Bak. Bak bunun dikkat ederseniz gidince gittiği nokta biraz daha ileri. Bu o kadar şeye gitmedi. Yük istiyor yani, yükle beni diyor yani. Anlatamıyorum. Bu öyle değil. Bu biraz daha ileriye esneme kabiliyetine sahip. İkisine de aynı gücü uyguladım. Her şey kademe kademe, her şeyde olduğu gibi. Ayağınızı bu kamış yerden keser, sizi çok ciddi bir noktaya kadar götürür. Ondan sonra yani yapıp yapmamak size kalmıştır. Şu aslında ihtiyacınızı karşılar. Yani bir size araba veriyoruz, sedan bir araba. yüz seksen iki yüz ibresi var. yüz yüz yirmiyi çok rahat gidiyor. Arada bir yüz elliye de çıkabilirsiniz. Ama nedir? iki yüze çıktığınız zaman hafif titremeye başlıyor. Normal bir kullanıcı işini görüyor. Ama nedir? Bu araba yüz elliye çıktığı zaman devrini almış oluyor. iki yüze çıktığı zaman tık yok. Başka bir kamış iki yüz ellide gittiği zaman ellide gidiyormuş gibi hissiyatı veriyor. Yani sen buna iki yüz elli gram taksan da diyorsun ki ben elli gram attım. Öyle bir güven veriyor. Arabalarda olduğu gibi. Bir marka vermeyeyim, bir üç kasasıyla gitmek var bir arabanın, bir de yedi kırkıyla gitmek var. Yere yapışıyor değil mi abi? Yani ar- <laughs> arabayla iki yüz yirmide iki yüz ellide gidiyorsun, sanki elli ile gidiyormuşsun gibi. Şehir içine giriyorsun, seksene düşüyorsun, lan araba durdu herhalde diyorsun. Yani bu ürünlerde de olay odur. Tamamen güven verir size. Çok ucuz ürünlere çıkarsanız, yani böyle sendeki tarz kamışlara, bu arada dostumuzun aldığı eski ürünler de aslında o kadar çok ucuz ürünler değil. Ama ihtiyacı karşılayan ürünler değildir. O şeylerde de seksene doksana çıktığınız zaman kendi kendine şerit değiştirir artık. Dua okumaya başlarsınız. Allah Allah dersiniz. O yüzden doğru malzeme seçimi için bu videoları takip edin arkadaşlar. Anlaşılmayan sorusu olan var mı bu arada? Böyle kafasına takılan, eden, şey yapan. Yani elimizden geldiği kadar yardımcı olduk. Yani durum bu. Ve tekrar rica ediyorum. Bakın bu markalarla en ufak, en ufak bir çıkar ilişkim yok. Bu ürünleri nereye giderseniz gidin bulabilirsiniz. Sadece benim sattığım ürünler değil. Bana bağımlı değilsiniz arkadaşlar. Ama sizlerden rica ediyorum. Bu videoyu izlediniz. Şu kamışı bir yerde gördünüz, satın aldınız. Helale hoş olsun hem satan adama hem de alan adama. Ama rica ediyorum, satın aldıktan sonra bu dükkandan içeri sokup da şey demeyin. Yani şunu çok yapıyor arkadaşlar. Abi senin videoyu izledim, gittim bu kamışı aldım, iyi yapmış mıyım? Yani Sahilde görsem yine eyvallah diyeceğim ama dükkanın içerisinde bu olunca ister istemez yani insanız. Yani insan demoralize oluyor. İnsan diyor ki ya baba tamam iyi güzel de yani böyle çok şey yapmak istemiyorum ama bizi niye mesela tercih etmedi diye insan bir düşünüyor. Fiyat politikasına gelince mesela bunu ithalatçı demiş ki üç bin dört yüz lira kardeşim bunun fiyatı. yüzde on demiş iskonto verebilirsin. Ben bu videoyu çektikten sonra adam bu kamışı size iki bin yedi yüz liraya da indirir bakın. Ama burada emek bizim emeğimiz. Referans bizim referansımız. Güven bizim güvenimiz. Yarın size bir, bu kamışı birisi sattığı zaman tamam mı? O adamı iyi bileceksiniz. Gazi'yi hiç hatırlamazsınız bile. Ama kötü çıktığı zaman ilk beni hatırlayacaksınız. Ya bir sorun yaşadığınız zaman ilk beni hatırlayacaksınız ya bu adam diyeceksiniz şey yaptı. E biz bu riski alıyorsak arkadaşlar bunun da bir bedeli olmalı. Bunun bir karşılığı olmalı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ziyaret eden dostlarımıza da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkesin ayağına sağlık, herkesin kesesine bereket. Elimizden geldiği kadar. Dostlarımız bakın uzaktan geldiler. Biz yardımcı olduk. Dostumuz daha yakından geldi, yine yardımcı olduk. Mesafelerin bizim için önemi yok. Çünkü mesafeye göre biz şey yapsaydık taksimetre belirlememiz lazım. Abi bu Pendik'ten gelmiş, bunun iskonto oranı bu. Bu Gazi Osman baba sen yakından geliyor, sana şey yok. <laughs> Size bir şey yok baba. <laughs> Böyle bir şey olmamalı arkadaşlar. Ticarette herkese eşit olmanız lazım. Bunu da niçin söylüyorum? Buradan bir ürün alıp çıktığınız zaman söylüyorum. Ali buradan bir kamış aldı, üç bin liraya çıktı. Bir başkası geldi, seni böyle boğdu, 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 pazarlık yaptı, iki bin beş yüz liraya aldı gitti. Sahilde yan yana geliyorlar. Sen bunu kaça aldın? üç bin liraya. Sen bunu kaça aldın? iki bin beş yüz liraya. Ya şimdi Ali'nin günahı neydi? Ben bunlara çok takılıyorum. Maddi tarafı umurumda değil. Psikolojik, insanlara karşı yüz yüze bakıyoruz. İnsanlara karşı böyle şey kuruyoruz. Ben işin bu tarafındayım. Yoksa maddi tarafı beni zerre ilgilendirmiyor arkadaşlar. Biz işin maddi tarafına baksaydık şu an bu dükkanda kiracı değil, bu binanın sahibiydik. Ama işin maddi tarafı değil. Biz işin psikolojik, insanlara böyle herkese eşit olma çabası içerisindeyiz. Anlayan anlıyor, anlamayana da Rabbim inşallah bir gün anlama rahmetini böyle şeyini verir inşallah diyelim. Evet, kapatalım mı? Ahmet kapatalım mı?
Kapatalım, elin uyuşuyor.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.